20. yüzyıl içerisinde yaşanan iki dünya savaşı ve bu savaşların yıkıcılığı nedeniyle tarih sahnesinin insanlık adına yaşanan en acımasız yüzyılı olma özelliğini taşımaktadır. İnsanları öldürmenin maliyeti silah teknolojisinde yaşanan gelişmeler ile birlikte bu yüzyıl içerisinde sürekli bir artış eğilimi göstermiştir. Bireylere yönelen basit çalışma prensipli silahlardan kitleleri imha etmeyi amaçlayan ileri teknoloji ürünü ve yüksek maliyetli silahlara doğru kısa zamanda uzun sayılabilecek bir yol kat edilmiş ve günümüz itibariyle de geri dönülemez bir noktaya gelinmiştir. Kitle imha silahlarını 4 gruba ayırabiliriz. Kimyasal silahlar, biyolojik silahlar, radyolojik silahlar ve nükleer silahlar. Biz bu dersimizde kimyasal silahlara değineceğiz. Kitle imha silahları olarak kimyasal silahların göstermiş olduğu etkinin bugüne kadar kullanılmış diğer klasik silahlara nazaran çok daha güçlü ve hızlı olmasının yanı sıra bu silahların bir o kadar da ucuz maliyetli üretim şansları günümüzde bu tür silahları en tehlikeli ve tehdit edici silahlar sınıfına sokmaktadır. Bunların etkileri sadece insanlar üzerinde sınırlı kalmayıp aynı zamanda çevre üzerinde de telafisi mümkün olmayan zararlar oluşturur. Bu silahlar dünyayı ve onun doğal dengesini de bozacak niteliktedir. Kimyasal silahlar düşmana zarar vermek için geliştirilen sıvı, gaz veya katı materyallerden oluşur. Bu tanım yaşam süreci içerisinde kimyasal etkisi doğrultusunda ölüme, iş görme yetisinin geçici kaybına ya da insanlar ve hayvanlar üzerinde kalıcı zarara yol açan her tür kimyasalı içermektedir. Kimyasal savaş ajanları Birleşmiş Milletler'in 1969 yılında yayınlamış olduğu bir raporda insanlar, hayvanlar ve bitkiler üzerinde doğrudan toksik etkileri nedeniyle kullanılan her türlü katı, sıvı, gaz halindeki kimyasal maddeler şeklinde tanımlanmıştır. Kimyasal silahlar insan sağlığına ağır zararlar veren ya da ölümüne yol açan genellikle zararlı bileşiklerdir. Genellikle askeri amaçlarla kullanılan bu bileşikler sinir sisteminin felç olmasına, yani sinir gazları aracılığıyla geçici körlük, sağırlık, felç ya da kusmaya, deride gözlerde ağır yanıklara ya da solunum güçlüğüne yol açar. Düşmandan saklanmak ya da düşmanı şaşırtmak amacıyla kullanılan sis ve yangın bombaları ile düşmanın yerini saptamak amacıyla kullanılan kimyasal yaprak dökücüler ve ot dökücüler de kimyasal silah olarak kabul edilir. Bu silahların yapımı, saklanması ve kullanılması milletler arası antlaşmalarla yasaklanmıştır.
Kimyasal silahlar fizyolojik etkileri nedeniyle canlıları kitlesel olarak çok kısa sürede öldürme veya yaralama kapasitelerine sahip, toksisitesi, zehirli etkisi yüksek, çevresel etkenlere dayanıklı, taşınması ve saklanması kolay kimyasal zehirlerdir. Normal şartlar altında katı, sıvı ve gaz halinde bulunurlar. İklim koşullarına bağlı olarak kısa ve uzun süreli etki yapabilme özellikleri vardır. Kimyasal savaş ajanlarının savaşta veya terör amaçlı tercih edilme sebepleri arasında üretim maliyet ve teknolojilerinin düşük olması, etki ve toksisitesinin yüksek olması, çok yüksek zarar kapasiteleri sebebiyle yüksek oranda kayıplara sebep olmaları. Bu tür silahlar belli bir spesifik askeri hedef, sanayi bölgesi ve yerleşim merkezini vurmak için kullanılmaktadır. Büyük nüfus yoğunluğunun bulunduğu merkezler, halkı dağıtmaya zorlamak, terör yaratmak ve ülkenin ekonomik ve politik yapısını tahrip maksadıyla seçilen hedeflerdir. Kimyasal tehlike sadece kimyasal savaş ve silahları sebebiyle mevcut değildir. Endüstriyel kazalar ve savaşlar veya terörist saldırılarda kullanılıp çevreye dağılan toksit ajanlarla da aynı tehlike söz konusudur. Kimyasal savaş ajanları etkilerini lokal veya sistemik olarak gösterirler. Vücuda ağız, burun, boğaz, akciğer, göz, cilt, sindirim sistemi yoluyla geçebilirler. Toksit etkinin başlaması ise temas yoluna, absorpsiyon hızına, çevresel koşullara, giyeceklerin kontamine olmasına yani kirlenmesine ya da koruyucu giysi varlığına, cildin kirli veya terli olmasına bağlı olarak değişir. Etkinin süresi kimyasal ajanın kalıcılığı ile ilişkilidir. Kimyasal savaş ajanlarının bazıları saldırıdan sonra uzun bir süre sıvı veya buhar halinde tehlikeli olma özelliklerini sürdürebilirken bazılarının etkileri daha kısa sürelidir. Kimyasal silahların terörist saldırılarda kullanımı kadar savaşta kullanımları da siviller için büyük tehlike oluşturur. Rüzgarın yönü ve şiddeti, yağmur, hava sıcaklığı gibi tüm iklim koşulları, fizyolojik, epidemiyolojik ve ekolojik koşullar bu maddelerin toksit etkilerinde önemli ölçüde rol oynar. Penetrasyon yani nüfuz güçleri. Çoğunun çeşitli materyallerden penetrasyon gücü son derece yüksektir. Sinir gazları ve yakıcı gazlar sıvı ve buhar halinde normal kumaştan kolaylıkla geçer. Örneğin sarin gazının iki kat normal giysiden geçiş süresi 30 dakikadır.
Deri materyal de insan derisi gibi geçirgendir. Cerrahi eldivenler geçirgendir. Ancak butil kauçuk ve polyester gibi sentetik maddeler dirençlidir. Kimyasal ajanlar fiziksel durumlarına göre, toksikolojik özelliklerine göre, uçuculuklarına göre 3 temel sınıfa ayrılabilir. Fiziksel durumlarına göre katı, sıvı, gaz ve aerosol halinde, toksikolojik özelliklerine göre sinir ajanları, yakıcı ajanlar, kan zehirleyici ajanlar, boğucu ajanlar, kapasite bozucu ajanlar, kargaşa kontrol ajanları olarak sınıflandırılabilir. Uçuculuklarına göre ise kalıcı ajanlar ve uçucu ajanlar olarak ikiye ayrılır. Aerosol, bir katının veya bir sıvının gaz ortamı içerisinde dağılmasıdır. Duman, sis ve spreyler örnek olarak gösterilebilir. 10 mikrondan daha küçük çaplı sıvı veya katı parçacıklardan oluşan çok fazla bir sistemdir. Son yıllarda aerosoller köpük veya jel şeklinde hazırlanmaktadır. Aerosoller itici gaz çözücü ve aerosol kabından oluşur. Aerosol kabı sprey kabı olarak da bilinir. İçindeki sıvıyı bir sis veya köpük halinde saçmak üzere düşünülmüş ve genellikle madeni bir kutu veya plastik bir şişe biçiminde tasarlanır. Eskiden böcek ilaçlarını püskürtmek maksadıyla geliştirilen aerosol günümüzde çok çeşitli ürünler için kullanılmaktadır. İtici gaz basınç altında tutulan sıvılaşmış gaz veya gaz karışımıdır. Bu gazların kaynama noktası normal ısının altındadır. Bu sebeple itici gaz karışımı atmosfer ile temasa geçer geçmez hızlıca buharlaşır. Etken madde de saç veya cilt üzerinde kalır. Zehirleyici kimyasal savaş maddeleri sinir gazları, yakıcı gazlar, boğucu gazlar ve kan zehirleyici gazlar olmak üzere 4 çeşittir. Sinir gazları sıvı veya gaz halinde bulunurlar. Gaz halindeyken renksiz, kokusuz ve tatsızdırlar. Sıvı halinde ise kahverengidirler. Sinir gazları solunum ve cilt yoluyla vücuda girer. Kişinin sinir sistemini etkiler, kasları felce uğratarak solunum ve dolaşım sistemlerini durdurup ölüme neden olur. Sinir gazları iki gruba ayrılır. G sinir gazları kalıcı olmayan grup, V sinir gazları kalıcı gruptur. Kalıcı olmayan grupta tabun, sarin gazları başlıcalardır. Kalıcı sinir gazlarında ise VX, VR55 ve Goman'dır. Deriden geçişleri G sinir gazlarına göre, yani kalıcı olmayan sinir gazlarına göre hızlıdır. Renkleri ve kokuları yoktur. Çabuk buharlaşmazlar ve donmazlar. Suya dayanıklıdırlar. Bu özelliklerinden dolayı yerde günlerce, soğuk havalarda haftalarca kalabilirler. Sinir gazlarının Genel olarak fizyolojik etkileri: sebepsiz burun akması, göğüs sıkışması, görüşün zayıflaması, göz bebeklerinin küçülmesi, aşırı terleme, adalelerin kasılması, kusma, nefes almada güçlük, görüşte bulanıklık, sendeleme, şaşkınlık, uyuşukluk, çırpınma, koma, nefesin kesilmesi ve nihayetinde ölüm meydana gelmesidir. Genellikle öldürücü doz alındığında ölüm 1-10 dakika içerisinde meydana gelir. Sinir gazlarından korunmak için gaz maskesi, koruyucu elbise, eldiven ve bot birlikte kullanılmalıdır. Sığınak veya sığınma yerlerine girilmelidir. Şayet sinir gazına maruz kalınmışsa nefes tutulmalı ve örtünerek derhal kapalı bir yere girilmelidir. Cilde bulaşmış ise pudra veya benzeri bir madde dökülüp bulaşmış gazı emdirdikten sonra 5-10 dakika sonra sabunlu su ile yıkanmalıdır. Elbiselere bulaşmış ise bulaşan yer kesilip atılmalı veya elbise keserek çıkartılmalıdır. Göze kaçmış ise gözü bol su ile en az 30 saniye yıkanmalıdır. Zehirleyici kimyasal savaş maddelerinin ikincisi yakıcı gazlar sınıfıdır. Bu maddelere kabarcık gazları denilmekte olup cildi, solunum organlarını, sindirim sistemini ve gözleri etkiler. Genellikle sıvı olarak kullanılır. Hem sıvı haliyle hem de gaz haliyle temas edildiğinde cildi, gözleri ve solunum organlarını yakar ve derin yaralar açarlar. Bu yaralar öldürücü değil ama iyileşmesi zor ve uzun zaman alır. Yakıcı gazlar etkilerini sinsice gösterirler. Etkileri hemen ortaya çıkmaz. Yakıcı gazların fizyolojik etkileri yönünden en önemli gazı hardal gazıdır. Saf halde berrak, renksiz veya amber renkli sudan ağır, zeytinyağı kıvamında yağımsı bir sıvıdır. Normal sıcaklıkta uçuculuğu fazladır. Suda az, organik çözücülerde ve yağlarda çok çözünür. Fiziksel ve kimyasal olarak oldukça dayanıklıdır. Birçok materyalden, yani tahta, lastik, boya, plastik gibi geçebilme özelliğine sahip yakıcı ve kimyasal maddelerdir. Yakıcı gazlardan korunmak için gaz maskesi, koruyucu elbise, eldiven ve bot birlikte kullanılmalıdır. İlk olarak gözler etkileneceği için göz kapaklarını açık tutarak bol su ile uzun süre yıkanmalıdır. Eğer elbiseye gaz bulaşmış ise elbise kesilerek çıkartılmalıdır. Saçlara bulaşmış ise saçlar kesilip kafa derisi bol sabunlu suyla temizlenmelidir. Oluşan kabarcıkların üzeri temiz bir bezle örtülüp kabarcıkların delinmemesine dikkat ederek sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır. Zehirleyici kimyasal maddelerin üçüncüsü ise arkadaşlar boğucu gazlardır. Akciğer dokusuna etki eden, özellikle akciğer ödemine yani su toplamasına yol açan kimyasal gazlardır. Boğucu gazların sınıflandırılması ise şu şekildedir. Fosgen, difosgen, kloropikrin, klor. Fosgen, maskesiz personelin özellikle solunum sistemini etkileyerek tahriş eden, özellikle akciğerlerdeki hava keselerine bulunan kılcal damarların çatlamasına neden olarak kan sıvısının akciğerlere dolmasıyla boğulma olayı meydana getirir. Boğucu gazların genel olarak fizyolojik etkileri ise şu şekildedir. Göğüste darlık ve solunum güçlüğü, öksürük ve gözlerde yaşarma, ağızdan köpük ve kan gelmesi, yorgunluk, dudaklarda morarma, burun ve boğazlarda tahriş ve akıntı, bulantı ve kusma. Boğucu gazlardan korunmak için maske yeterlidir. Gazlı sahadan uzaklaşılmalıdır. Sığınak ve sığınma yerlerine gidilmeli, oksijen ihtiyacını artıracak her türlü hareketten kaçınılmalı ve derhal sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır. Zehirleyici kimyasal savaş maddelerinin dördüncüsü kan zehirleyici gazlardır. Kan zehirleyiciler genellikle gaz olarak atılır ve solunum yoluyla vücuda girerler. Vücut hücrelerinin kandaki oksijeni kullanmasına engel olarak kan ve dokular arasındaki oksijen değişimini bloke eden kimyasal maddelerdir. Kan zehirleyici gazların sınıflandırılması: hidrojen siyanür, karbon monoksit. Kan zehirleyici gazların genel olarak fizyolojik etkileri: Burun ve boğazda tahribat, titreme ve öksürük, göğüs darlığı ve boğulma hali, solunum hızlanması, güç ve ağır solunum, baş ağrısı, baş dönmesi, sersemleme, bulantı ve kusma, boğazda ve nefes borusunda şiddetli acı, dudaklarda, kulaklarda, tırnak altlarında ve ciltte parlak kırmızı veya pembe renk görülebilir. Kan zehirleyici gazlardan korunmak için maske takmak yeterlidir. Varsa maske takılmalı, derhal açık ve temiz havaya çıkılmalı veya sığınağa gidilmelidir. Saf dışı edici kimyasal savaş maddeleri, uyuşturucu, kapasite bozucu maddeler ve kargaşa kontrol maddeleri olmak üzere ikiye ayrılırlar. Uyuşturucu, kapasite bozucu maddeler, bu sınıf gazlar merkezi sinir sistemini etkileyerek geçici olarak fizyolojik ve fiziksel etkiler veya her iki etkiyi birden oluşturacak personeli aldığı görevi yapamayacak hale getiren kimyasal savaş maddeleridir. Kargaşa kontrol maddeleri ise kargaşalık çıkartanları bastırmak için veya taktik harekatta diğer gazlarla karıştırılıp maskeyi çıkartmak için kullanılabilir.
Kalıcı değildirler. Tesirleri genellikle azami 30 dakika civarındadır. Rüzgar altı tehlikesi yoktur. Kimyasal ajanlar hedef üzerine içinde bir veya daha fazla kimyasal ajan dağıtabilen bir taşıyıcı veya dağıtıcı sistem içeren kimyasal silahlarla gönderilirler. Kimyasal savaş ajanları bir veya birkaçının kombinasyonu halinde ve katı, sıvı, gaz veya aerosol şeklinde helikopter veya uçaklarla taşınan sprey tankları gibi püskürtücü aletlerle top, roket veya çok namlulu roket sistemleri, füze, mayın, el bombası veya uçak bombaları ile püskürtülürler veya fırlatılıp dağıtılabilirler. Kimyasal savaş maddeleri çeşitli askeri mühimmatla atılabileceği gibi kimyasal savaş ajanlarını atmada çok çeşitli yöntemler de kullanılabilir. Karmaşık atma sistemlerinin yanı sıra çok basit yöntemlerle de terör saldırılarında kullanılabilir. Bunun en açık örneği Japonya Tokyo metrosuna yapılan saldırılardır. Sıvılaştırılmış sarin gazı küçük bir cam şişeye konularak terör saldırısında kullanılmıştır.